Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım dostlarım. Evet, o başımın etini yediğiniz bölümdeyim dostlar. Köy inceleme bölümünde abartısız diyorum, o kadar çok isteniliyordu ki aşağıda on tane yorum varsa beş tanesi fix köy incelemesi oluyordu. Ben de bu kadar çok istenildiğini görünce ben de dedim ki güzelinden bir köy incelemesi yapıştırayım dedim. Ve hemen bir önceki bölüme baktım arkadaşlar, biliyorsunuz ki yedi bin like'da yeni bölüm geliyor ve siz sekiz bin like atmışsınız. Gerçekten bu sporu yapıyorsunuz dostlar. Yine adet yerini bulsun diye arkadaşlar bu bölüme de yedi bin like bekliyorum. Hani yedi bin like'a yine yeni bir köy incelemesi gelecek arkadaşlar. Şimdiden like'lara çökün arkadaşlar ve sizler de kendi köylerinizi incelettirmek istiyorsanız hemen yorumlar kısmına arkadaşlar bir etiketinizi bırakmanız yeterli olacaktır. beş bin iki yüz yorum var. Hani lafı uzatmadan hızlı bir şekilde ben buradan zaten arkadaşlar etiketimi yapıştırdım, linkimi yapıştırdım ve buradan filtrele diyorum kullanıcıları. Çünkü birden fazla yorum yapan oluyor arkadaşlar. Sadece bir kere yorum yapmanız yeterli. Hemen buradan yorumları al diyorum. beş bin iki yüz yorumdan bakalım kaç tanesini alacak arkadaşlar. Ve ufak da bir hatırlatma yapayım dostlar. Hemen şuradan biliyorsunuz ki oyuncu arama kısmından burada hashtag işaretini oyun kendisi yazıyor arkadaşlar. Sadece sizin yazmanız gereken şuradaki etiket olacak. Yani şu hashtag işaretini yazmanıza gerek yok. Elimden geldikçe hızlı arkadaşlar incelemeye çalışacağım. Yani çok detaylı gir-, girmeyeceğim. Bakacağım gö-, köye, bakacağım ne var ne eksik, böyle ilk dikkatimi çeken, ilk gözüme çarpan şeyleri söyleyeceğim ve hızlı bir şekilde diğer incelemeye geçeceğim. Yani biliyorsunuz artık söylememe de gerek yok. Hemen buradan yorumları al diyeceğim, bakalım. Buradan bakın bu arkadaş gibi direkt etiketini bırakmış Golovin. Golovin, hemen seni bir inceleyelim Golovincik. Şöyle etiketini yapıştıralım. Demirel City, güzel bir ismin varmış. Köy binası on bir. Ya gerçekten oyunun en güzel zamanlarındasın. Köy binası on iki ve on üç geldiği zaman birazcık zorlanacaksın. Şimdi senin ilk dikkatimi çektiğin şey ne biliyor musun? X aylarını fulllemeye başlamışsın, gayet güzel. Ancak yapılan ilk hata ne biliyor musun dostum? Yani görüyorum ağır savunmalarına özen göstermişsin. Şuradan cehennemini beş, X ayını beşe falan yükseltiyorsun. Eyvallah da şuradaki yeni geçtiğin için şu ikinci seviye, birinci seviye büyücü kulesi vesaire bunlar çok böyle göze batıyor. Benden sana bir tavsiye bak. Benden sana bir tavsiye. Buradaki savunmalarını eşitle. Eşitledikten sonra zaten sıra sıra ağır savunmaların olmak üzere hemen basarsın. Zaten burada ilk etapta bitirmen gereken bir tane daha ağır savunma varsa o da kartal topudur ki çok güçlü arkadaşlar. Yani köyün ana savunması diyebiliriz. Kartal topunu bir fulle, ondan sonra yavaş yavaş cehennem kulesi ilk sayını fullersin. Yani bir anda böyle bunları fulllemenin bir anlamını olduğunu düşünmüyorum. Onun yanı sıra birazcık hero'ların yani dengesiz, nasıl dengesiz? Kraliçen iyi konumda, kesinlikle kötü değil. Barbar Kral'ın biraz geride kalmış. Barbar Kral'ın da basarsan, hani basarsan da ikisini aynı anda bas, öyle söyleyeyim. Ee, güzel olacak. Barbar Kral'ın biraz geride, onu da bas, aradan çıksın. Burada tabii ilk etapta beşinci seviyeye basman çok iyi olmuş. Buradaki büyük koruyucu yavaş yavaş onu da ilerleyen günlerde basarsın. Çünkü yolun çok daha başındasın. Köy binası on ikiye geçtiğinde buradaki büyük koruyucu bak. Kral kraliçe max olmasa da olur ama büyük koruyucu fullleyip geçeceksin dostum. Hadi bakalım sana kolay gelsin diyerekten hızlı bir şekilde diğer köyümüze geçelim. Bu şekilde böyle gözüme çarpan şeyleri söyleyeceğim ve geçeceğim arkadaşlar. Ha, bir de şöyle bir uyarıda bulunayım. Bakın şurada arkadaşlar görüyorsunuz hashtag işaretini Bıraktığı için benim kopyalamam zor oluyor arkadaşlar. Şimdi yanlışlıkla buna tıklasam yeni bir sekmede YouTube'a yönlendirecek ve hiçbir şey çıkmayacak burada arkadaşlar. Ve görüyorsunuz buradan tekrardan beş bin yorum almak biraz sıkıntı olacak. Şöyle dikkatli bir şekilde etiketini almam gerekecek dostlar. Yani dediğim gibi hashtag işaretini yazmayın. Çünkü burada zaten otomatik kendisi hashtag işaretini koyuyor. Kaan'cığım sen de bir köy binası on birsin. Hızlı bir şekilde seni de bir inceleyelim. Bu aralar güzel köyler geliyor. Aferin lan size, böyle bir gelişme var sanki e, Türk Clash of Clans camiasında. Bu arada lig sezonu sıfırlandığı için ligler olmayabilir. Hani çok liglere takılmayın. Ama şuna takılabilirim. Niye mi? Şuradaki toplayıcıların dolmuş. Altın toplayıcıların o kadar dolu olmasa da yani iksirler nispeten dolmuş. En az sekiz saattir toplanmıyor. Abartı söylüyorum zaten, sana dalan birisi en az beş yüz bin altı yüz bin iksir alacaktır. Benden sana bir tavsiye. Aktifliğini tut. Buradan okçunu basmışsın, X sayını basmışsın, eyvallah gayet güzel ama şuradaki boş yatan inşaatçılar seni her zaman geriye atar. Hiç olmasa bile bak ganimetin yoksa bile tuzak bas. Abartı söylüyorum, tuzak bas, aradan çıksın. Onun yanı sıra şuradan hero'larına bakıyorum. Hero'ların kırk seviye, iyi güzel, güzel bir seviyede geçmişsin. Yavaştan duvarda basmışsın, güzel gidiyorsun ama aktif olursan çok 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 daha hızlı gelişir. Çok çok daha hızlı e, köyünü kasarsın. Yani burada daha basılmamış X ayların var, topların var, oyun var, buyun var. Yani yolun daha başındasın. Benden sana tavsiye birazcık aktif ol. Vallahi gerisi gelir. Sen buraya kadar zaten güzel bir şekilde kasmışsın. Bundan sonrasını zaten sen ne yapacağını çok iyi biliyorsun. Diyerekten hemen hızlı bir şekilde Kaan'ımızda geçiyoruz ve buradan yeni bir Ali oyunda. Abi sen adamsın. Cansın Ali'cim, can. Vallahi bu Ali'leri seviyorum ya. Gerçekten çok teşekkür ederim Ali'cim. Abi B B sekiz yani belediye binası sekize yeni geçtim, bakar mısın? Büyük ihtimalle sen sekize geçtin, yeni geçtin ve toparlamışsındır diye düşünüyorum. Çünkü bir buçuk hafta falan geçti bir önceki köy inceleme bölümünden. Diablo. Aga sen duvarları fulllemiş, içinden geçmiş, üstüne de köyü ne yapmışsın aga? Oha. Lan Barbar'ı da on yapmışsın. Kral gömlek ilikliyorum. iki haftada sen bu seviyeye geldiysen tebrik ederim. Ya bir buçuk hafta diyelim biz buna. Vallahi çok iyisin, süpersin, mük gidiyorsun. Bak zaten hava soğumalarını basmışsın. Yani birazcık dişini sık, hava saldırıları zaten köy binası sekizde, yani şöyle söyleyeyim. Klan kalene alınan son seviye, alabildiğin seviyeden son seviye diyorum. E, biniciler zaten seni çok rahat bir şekilde tokat, tokatlar. Yani çok fazla takma. Hani hava soğumalarını basmışsın, geç, gayet iyi. Onun yanı sıra şu an büyücülerim var. Okçular gayet iyi durumda. Şuradan hızlandırmanı da yapmışsın. Ganimet sıkıntın olabilir ve şu an aktifsindir diye tahmin ediyorum. Çünkü kışlalarında vesaire hızlandırmada güzel gidiyorsun. Gerçi bir taş etkinliği geldiği için belki taş basmışsındır. O an askerlerin çıkıp saldırıya geçmişsindir. Verebileceğim hiçbir öneri yok. Zaten köyü fulllemek üzeresin. Benden sana bir tavsiye, köyünü fulle ve köyü binası dokuza hızlı bir şekilde geç. Abi Muhammed süper gidiyorsun. Tebrik ettim seni. Onun yanı sıra bakalım. Abi bekar mısın? Bekar mısından kastım gerçekten bekar mıyım? Yani yüzük mü var yoksa bakar mısından mı baka-, bekar mısın? <laughs> Orasını bilemedim. Hemen hızlı bir şekilde buradan kopyalayayım. Bakın tekrar hashtag işaretini koymuş. Kopyalamam biraz sıkıntı oluyor. Hızlı bir şekilde burada El Arabik.
Arap bir arkadaşım ilk etapta kırdım puan köy düzeni. Köy düzenin gerçekten berbat ötesi. Onu söyleyeyim. Bir düzenini toparla. Tamam eyvallah, köy binası sekizden dokuza yeni geçmişsin anlıyorum ama bu düzeni böyle bırakıp köyden çıkarsan köyün içinden geçerler ve o kadar ganimete ihtiyacın var ki buradan kaybedeceğin bir altın bile yok, onu söyleyeyim. Şuradan laboratuvarın çalışıyor. Klan kalesini basmışsın, gayet güzel. Buradan X'ini basıyorsun, bir tanesine basmışsın, on numara. Şuradan bakın, sana tavsiyem şu. Şuradaki okçu kraliçenin özelliği bittiği zaman okçu kraliçeni aralıksız bas. on beş seviyeye kadar bak, aralıksız bas diyorum. on beş seviyeye geldikten sonra barbar kralını da tabi basabilirsin, o sırada çok güzel olur. Basamazsan da sıkıntı yok ama kraliçe önemli burada. Kraliçeye bastıktan sonra dostum onun yanı sıra bakayım burada basabileceğin tabii ki de depolarım var. Şuradaki altın madenlerini eşitliyorsun. Tabii bu altın madenleri biraz geriden gelsin, sıkıntı değil, acelesi yok onların. Zaten buradan hava soğumasını basmışsın. Yani kısacası buradaki düşük seviyedeki olanları bas, aradan çıksın. Ve güzel bir şey daha gördüm. Gelir gelmez de bir kışla basmışsın. Demek ki şuradaki hızlı bir şekilde bebek ejder büyük ihtimalle açılıyor. Bebek ejderi açmak için uğraşıyorsundur. Güzel gidiyorsun zaten, full'e full'e gidiyorsun ama tek eksik ne biliyor musun? Tek eksik. Şu duvarların böyle bırakıp geçmen. Yani duvar kasmak kadar basit başka hiçbir şey yok ya. Duvara basacaksın ve bitecek, bu kadar. Yani bu duvarları sekizinci seviyeye getirmek benim bir günümü alır. Maksimum bir gün bak. Bir günüm bile bile almaz. Belki altı saatimi alır. Daha kısa da sürebilir arkadaşlar. Abartısı söylüyorum. Ve şuradaki sekiz seviye duvarların dokuz seviye basarsan da çok mük olacak. Evet dostlarım, böyle bazen videolarda aksilikler olabiliyor biliyorsunuz ki. Kapı çaldı, belki iki defa ses de gelmiştir. Kusura bakmayın, böyle bir kestim geldim. Hemen hızlı bir şekilde ben niye geri çıktıysam hızlı bir şekilde diğer arkadaşımızın köyünü incelemek için yola koyulalım. Yani dediğim gibi duvarlar önemli arkadaşlar. Köyün makyajıdır. Duvarlar ne kadar güçlü olursa köyü o kadar güçlü gösterir. Yani geçen videoda da söylemiştim. Erkeğin sakalı duvarımızın köyü arka-, duvarımızın köyü mü? Köyümüzün duvarı. Yanlış söyledim ama siz anladınız. Hızlı bir şekilde Baran köyü binası sekiz. Bakın ben her zaman şunu söylüyorum. Oyunun genel kitlesi köy binası yedi, sekiz, dokuz, on. on birlerde çok sıklıkla var ama bu ilk saydığım yedi, sekiz, dokuz, onlar çok fazla var. Yani bu seviyede olduğu için genelde de incelemelerde bu seviyedeki arkadaşlar çıkıyor. Baran bak, bu köy bu şekilde kasılmaz. Aslında sana şöyle bir tavsiyede bulunayım. Şu duvarlarını eyvallah yeni geçmişsin. Hatta geçeli bayağı da olmuş söyleyeyim sana. Buradan ilk etapta fullleyeceğim Barbar Kral. Bak ilk etapta fullleyeceğim Barbar Kral. İkincisi güzel bir düzen. Üçüncüsü şuradaki düşük duvarlarını basman. Bak dördüncü seviyede duvarlarım var. Onları basman. Onun dışında şuradaki kışlanı diğer kışlalardan eşit seviyeye getirmen. Ondan sonra yavaş yavaş savunmalarına odaklanman. Yani şu kışlanın içeride olması sana büyük bir avantaj sağlamaz ama şunun topun içeride olması güzel bir avantaj sağlar. Yani bu şeyleri yaparsan güzel bir şekilde gelişirsin. Yani o kadar elimden geldikçe eğitici videolar çekmeye çalışıyorum ki dostlar, yapılan hataları söylemeye çalışıyorum ama hala yine aynı hatalar yapılmaya e, yapılıyor arkadaşlar. Yine aynı hatalar yapılıyor. Yine aynı hatalar yapılıyor. Lütfen bu hataları yapmayın. Yani bu köyü bu şekilde yapman sana bir avantaj sağlamaz. Hani köyün içinden geçerler. Buradaki acelesi yok. Altın madeninin on ikinci seviye basmanın hiçbir acelesi yok. Sana bir avantajı bile yok yani. Evet var ama o çıkan ganimeti sen zaten iki saldırıda kendin kasabilirsin. Şuradaki zaten depolarını da eşitlemen gerekiyor on birinci seviyeye kadar. Yani daha çok yolun var Baran. Benden sana tavsiye, aktif ol ve dediklerimi uygula. Onun yanı sıra bakalım kim var, hesabıma bakar mısın? Yine bir hashtag işareti. Bu hani gidecek en sonunda bu e, etiketler gidecek, yanlışlıkla basacağım. Sağlık olsun. Hemen arat diyelim. Korkusuz bir köy binası dokuz geldi. Bu arada yanıma da suyuma da aldım arkadaşlar. Hava çok sıcak. Abartısı söylüyorum, çok sıcak. Yani en sonunda işlemciyi yakacağız yani, öyle gözüküyor. Şimdi şuradan belediye binası dokuz. Güzel. Duvarlar dokuz gayet iyi duruyor. sekiz olsaydı var ya. Anladın sen. Hatta yetmemiş üstüne onuncu seviye basmaya başlamışsındır bile. Gayet güzel gidiyorsun. Köyün çok iyi. Kraliçene basmışsın. Kaçıncı seviye? yirmi beş. Eşitliği eşitliğe gidiyorsun ama bak burada bir inşaatçın daha boşta. Altın iksir deponda vesaire. Altın iksir değil. Kara iksir deponu basıyorsun. on numara gidiyorsun. Bak köyün savunmaları da oturmuş. on numara bak, yavaş yavaş sona gelmişsin. Peki niye Barbar Kralı'nı şu boş inşaatçından basmıyorsun ki? Yapacağın en fazla iki üç saldırıdır. Yani bir de bebek ejder, evet kara iksir kasmak konusunda güzel ama biraz ligini yükseltip usta ligine gelirsen eğer, ejder saldırıları yaparsan gerçekten çok daha hızlı kara iksir kasabilirsin. Bence iksir artık o kadar ihtiyacın yoktur diye düşünüyorum. Kara iksir şu an senin için hayati bir önem taşıyor ve bu hayati önem seni ileriye taşıyacak. Dediğim gibi kral kraliçeni aralıksız bas, zaten duvarlarını bitirdiğin gibi piu, köy binası ona geçiş yapıyorsun. Hemen burada diğer kardeşimizin köyünü inceleyelim. Mert hemen iki kod bırakmasın, baştakini alacağım. Eğer o ilk bıraktıysan ilktir. İnşallah klan etiketin değil. Rütbesiz bir köy binası yedi. Bak ben de köy binası yediye geçtim. Bu biliyorsunuz ki yaz özel serimizde. Şimdi köy binası yedi. Bak açık konuşayım, benim köyüm daha iyi. Net diyorum, benim köyüm daha iyi. bir. Düzen olarak. iki. Savunmalar olarak. üç. Savunmalar olarak belki sen daha iyi olabilirsin ama yani iki güne yetişirim sana. Abartısı söylüyorum. üç. Duvarlar olarak. dört. dört yok, tamam, dört, dört de bende kalsın. Kaç inşaatçım var Barancım? bir, iki, üç. Tamam, üçte bir, bir tanesi de yatıyor. Vallahi kankam aktif olacaksın. Çalı çırpı toparlayacaksın. Elmas biriktireceksin. Dördüncü inşaatçı alacaksın. Du- düzen yapacaksın. Düzenden sonra şu duvarlarını eşit, e, eşitleyeceksin altıncı seviyeye kadar. Ondan sonra yavaş yavaş savunmalarını kasacaksın. Yani bak şuradaki altın madenlerin bile çok düşük kalmış. Laboratuvarın boşta yatıyor. Yani Barancım, Baran mıydı lan adın? Mert'cim. Mert. Yani benden sana tavsiye, aktif ol ve benim köy binası yedi serimi takip et. Bu kadar verebileceğim tek tavsiye bu dostum. Hemen hızlı bir şekilde Polat abi inceler misin? Tabii ki incelerim, canımın içi bir tanem. Gel seni inceleyeyim ya.
Tudor bir köy binası on geldi. Bak yedi geldi, sekiz geldi, dokuz geldi, on bir geldi, on geldi. on iki on üç gelmedi, onlar da gelir diye tahmin ediyorum dostlar. Yani her seviyeden her daldan var. Şimdi köy binası on görüyorum burada. Gayet güzel ilk sayı basılmış. Hava savunmalarından bir tanesi basılıyor. on numara. Duvarlarını fullleyip geçmişsin. yetmemiş on birinci seviyede böyle aradan basmışsın. Aktif olduğunu görüyorum. Gayet güzel laboratuvarında çalışıyor. Alın size mükemmel bir oyuncu. Net diyorum, mükemmel bir oyuncu. Bağış klanında mısın? Bu arada onda bir bak. Yok, bağış klanında değilsin. Kendi bir klanındasın. Gayet güzel bir hesabın var. Güzel kasıyorsun. Kral kraliçen gayet iyi konumda. Net diyorum bak. Net diyorum. Seni kimse tutamaz. Güzel gidiyorsun. Kaç tane inşaatçın var? Sanki üç tane saydım. bir, iki, üç, dört. Ha, dört tane saydım. Pardon. Beşincisini bulamadım çünkü. Beşincisi nerede? bir, iki burada, iki burada. Bir şey söyleyeyim mi? Ben iki tane inşaatçının tek çalı... Ha, üç burada, dört burada. Kankam sanki beşinci inşaatçın yok gibi hissettim. İnşallah beni yanıltıyorsundur. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben beşinci inşaatçıyı göremedim. O beşinci inşaatçı en hızlı şekilde alıyorsun kankam. En hızlı bak, elmas kasacaksın. O beşinci inşaatçı aldığın zaman yani farkı sen göreceksin. Ben hala bir yandan da inşaatçı arıyorum. Bulamadım herhalde. Varsa da yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben göremedim büyük ihtimalle, düzene hakim olmadığım için. Yani benden sana tavsiye, o beşinci inşaatçı da mutlaka mutlaka alıyorsun güzel kardeşim. Güzel şekilde yani sen bu dört inşaatçıdan buraya kadar geldiysen beşincisini altıncısını alırsan var ya, kimse seni tutamaz. Net diyorum, kimse seni tutamaz. Abi B B onun ortalarındayım. Önerilerin için şimdiden teşekkürler. Seviliyorsun. Cansın ciğersin. İsmin ne bu arada? İsmini de öğrenebilir miyim? Abdullah Yıldırım. Abdullah'cığım hemen senin bir köyünü inceleyelim. Bak bir köy binası on daha gördüm. Güzel. Şu duvarların çok dengesiz. Bir oradan bir buradan basmışsın. Açıklık vermişsin. Belki kraliçe yürüyüşüne e, engellemek için ama gerek yok be kankam. Vallahi bak kraliçe yürüyüşünde kimse o kadar köy binası onda yapmıyor. Yaptığın ejder saldırısıdır ki sen de ejder saldırısı yapıyorsun. Onun dışında bastığım bir barbar okçu goblinler var. Etrafı toparlamak içindir diye düşünüyorum ama zaten ejderler her şeyi sıkıyor. Yani savunmayı da sıkıyor. Buradaki toplayıcıları da sıkıyor. O yüzden o goblinleri falan filan sil. Bence onun yerine bir balon daha üretsen daha iyi olur. Onun yanı sıra şuradan krel barbarın yatıyor güzel bir şekilde. Niye yatıyor? Çünkü hasar mı yemiş? Aynen hasar yemiş. Yavaş yavaş uyanır. Aktif olduğunu görüyorum. Zaten savunmaları nispeten fulllemişsin. Şuradan ıvır zıvırlarım var, tuzaklarım vesaire, onları da bas. Gayet güzel gidiyorsun kankam. Zaten şuradan on üç, on üçe bastın, güzel. Savunmaların güzel, bir duvarların kalmış. Duvarlarına bastın mı müksün. Gerçekten müksün. Ligin de gayet ideal. Yani buradaki alacağım bonuslar, kara eksiler vesaire gayet iyi. Kraliçene bakmadım, bir kraliçene bakayım. otuz altıncı seviye oluyor. Bak benden sana tavsiye, yani toplayıcıların acelesi yok ama kral kraliçenin acelesi var. Bence kral kraliçeni aynı anda basabiliyorsan bas. Güzel ilerlemek kat edersin. Benden sana tavsiye, bak ben diğer hesaplarımda o şekilde yapıyorum. Şu an aynı anda basıyorum güzel kardeşim. Buradan bir hesap daha aldım. İsmini almadım. Shadow Gölge Bladers. Bladers'ın anlamını biliyorum. İbo. İsmini yazmışsın İbo. on numarasın İbo be. Bak buradan Kraliçene basıyorsun on dokuz yirmiye. Şu an kralın arkadan geliyor. Kralını basarsan güzel olur. Yavaştan birkaç duvar bastığını görüyorum. Yani acele etme, daha var. Acele etme, gerçekten acele etme. Ya da acele et kankam. Bas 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 bas, duvarlarını bas. Hava savunmaların sanki bir tık geride mi kalmış? Yok, kendi hesabımdan baktım arkadaşlar. Geride kalmamış, gayet güzel. Tek eksiğin duvar kalmış be kankam. O duvarları da bas artık. Onu da ben mi söyleyeyim be? Onu da sen yaparsın diyerekten hızlı bir şekilde diğer köyümüze geçiş yapıyorum. Duvarların kalmış. Duvar basmak basit. Eskisi kadar zor değil arkadaşlar. Abi istediğin kadar küfür edebilirsin. Ama sadece neyi yükselteceğimi söylersen bilmiyorum ne yükseltmeliyim. Şifrem aslında etiketim demen gerekiyor. Şifreni bir yapıştıralım güzel kardeşim. Şimdi küfür etmiyorum, sadece eleştiri yapıyorum arkadaşlar. Bu düşük, bu yüksek, bu yüksek, bu düşük. Abo, abo, abo. Kör oldum, kör oldum. Bu ne köy? Aga ben senin köyünün gelmişini geçmişini, yedi ciddini sülalesini, ellerinden öpeyim. Bu ne köy? Bu ne köy? Bir şey söyleyeyim mi? Bak yemin ederim video başlığına şunu koymayı düşünüyordum. En sonunda önerilerim işe yaradı diye böyle bir başlık atmayı düşünüyordum. Ta ki bu köyü görene kadar. Bakın şimdiye kadar o kadar güzel köyler inceledik. O kadar güzel köyler geldi. Bu tarz köyler eskiden çok fazla çıkıyordu. O kadar öneriden sonra, o kadar tavsiyeden sonra hani yavaş yavaş önerilerimden arkadaşlar düzelttiler. Dediklerimi yaptılar ve ta ki bu köy gelene kadar. Kankam o kadar dengesiz ki bak sana bir tavsiyem. Kral <laughs> kraliçe de on üç seviye. Tek tavsiye oyuna yeniden başlamam. Bu köy toparlanmaz. Bak toparlanmaz diyorum. Bu köye on inşaatçı gelse çıkaramaz. Yani o kadar söyleyeyim. Git yeni bir hesap aç. Yani her seviyeden duvar var ya. Bir seviye var, iki seviye var, üç seviye var, dört, beş, yedi, on. on yok galiba. dokuza kadar varmış. Yani onuncuyu da basarsan şaşırmam. Bu köy ne? Bir de aktif de yani, giriyor köye çıkıyor böyle saldırı maldırı da yapıyor. Toplayıcıları depoları fullenmiş. Kankam iflah olmaz bu köy bak. B B dokuzdan ona yeni geçtim, incelersen sevinirim. Tabii B B dokuzdan ona bak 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 basıyordum az kalsın. Vallahi köşeden kurtardık. Hemen şuradan arkadaşımızın köyünde geçelim. Geçemedik. Şuradan geçelim. Yapıştır diyelim. King Feda. Az kalsın arkadaşlık isteği gönderiyordum bak. Feda köyü Vinas dokuzdan ona yeni geçtiğini belirterekten köyü Vinas dokuzsun ama şuradan ağır savunmaları yavaştan basmışsın bile, gayet güzel. Şuradaki ilk işin duvarları fulle be fe, e, neydi lan, Feda mıydı? Turhan. Turhan. İlginç bir isim var, Turhan. Turhancım. Turan olsa eyvallah, Turhan. Değişik yani, alışık olmadığım bir isim arkadaşlar. Turan'a alışım. Şimdi buradan bir seviye duvarlar var dedik. Eyvallah, gayet güzel. Onları basıyorsun, anlaştık. Çünkü hemen hızlı bir şekilde onuncu seviye duvarlar bastığını görüyorum. Şu birinci seviyelerde bas da aradan çıksın. Çünkü biliyorsun yapay zekanın, algoritmanın canı en düşük olan duvarları sıkıyor. Yani bir nevi senin şu an ortan açık. Yani merkezi açtılar mı zaten köy iniyor arkadaşlar. Köy düşüyor. Dediğim gibi şunları basıyorsun, bomba kulesini vesaire basıyorsun. Gayet güzel. Kral Kraliçen yirmi üç. Eee kaçmış bu, kaç bak yirmi dört. Gayet güzel. Bak bir de bir inşaatçım boşta. <clears throat> Ses gidiyor artık. <clears throat> Buradaki barbar kralını da yirmi dördüncü seviye basarsan Tadından yenmez valla. Çok güzel basarsın. Zaten şuradan yavaş yavaş kara kışlaları da basmışsın. Kara kışlayı da bas, aradan çıksın. Bu da yedinci seviye, bu da altıncı seviye basıyorsun. Güzel. Ve kankam sana tek tavsiye, hero basıyorsan aynı anda bas. Bir kere de kurtul bak. Vallahi bak yaparsan çok tadından yenmeyecek. Bir, bir sonraki seviyeye geçtiğin zaman sıkıntı çekmeyeceksin. Diyerekten hemen Turhan'ı da geçiyoruz arkadaşlar. Hemen buradan İlkin Abdullayev. Hemen şuradan bakalım. İlkincim, ilk defa paylaşıyorum. Senin ağzından duymak isterim köyüm nasıl diye. Laboratuvarıma da bakarsan, senin laboratuvara çok detaylı bakmıyorum arkadaşlar. Çünkü laboratuvara bakarsam çıkamam. Gerçekten işin içinden çıkamam. Hemen köy binası on birsin ve klan lideri olduğunu düşünüyorum. Klan lideri olduğun için güzel kardeşim. Yani klan mı yöneteceksin? Yoksa köyü mü kasacaksın? Yoksa klanın bağışlarına mı ilgileneceksin? Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Duvarlar düşük. Onu söyleyeyim bak, orta kısmı saymıyorum. Yani şuradan dokuzuncu seviye duvarlar var. iki üç saldırıda bir tane basabilirsin. Abartılı söyleyeyim, iki üç saldırıda bir tane basabilirsin. Hero'ların yani basarsan buradaki boş inşaatçıların tadından yenmez. Savunmalar düşük kalmış. Savunmaları bir bas, aradan çıksın kankam. Yani köy binası dokuzdan kalma X L'leri görüyorum. Daha o, bunlar dört olacak, beş olacak. Aa, daha çok yolun başındasın. Yani biraz dengesiz gidiyorsun. Hero'ların güzel hero basmana gerek yok bak. En azından savunmalarını yönel, savunmalarını fulle. Köy binası on bir max artı max olmadan da köy binası on ikiye geçme. Eğer geçersen bir daha asla toparlayamazsın. Köy senin için zor olacaktır. Zaten bak saldırı yapıyorsun. Şuradan kışlalarını hızlandırmışsın. Dediğim gibi bu inşaatçılar boş kalmasın. Savunmalarını hepsini bas, aradan çıksın. Bence güzel bir fırsat. Dediğim gibi güzel gidiyorsun ama şu savunmalar düşük güzel kardeşim. Bir tane daha köy inceleyelim buradan. Hemen hızlı bir şekilde. Abi köyümü inceler misin? Enes'cim tabii ki incelerim. Eksik, eksik olmaz. Sen de incelerim. Gel buraya bakalım. M T Master. Köy binası on iki ve köy binası on üç neredeyse hiç çıkmadı. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Nerede bu köy binası on iki on üçler? Yazın sizlerin de köylerini inceleyeyim arkadaşlar. Yani bizim de köy binası on iki on üç hesaplarımız var. Yani sizden eksik bir yanımız yok. Şimdi kankam ilk işi ne yapıyorsun? Google Play'e geliyorsun. Clash of Clans'ı sil diyorsun. Tekrar yükle diyorsun. Yeni bir mail açıyorsun ve yeni bir hesap açıyorsun. Ya da ya da ya da ikinci bir yöntem söylüyorum. Şu inşaatçılar boş kalmıyor. Hiç olmasa bile şu kışlalarını bir eşitliyorsun. Barbar saldırısı yapıyorsun. Bak ben de barbar saldırısı yapıyorum. Ejder saldırısına kadar, yani ejderlere kadar basıyorsun. Bir tane kışladan yarım saatte bir ejder çıkar. Öyle olmaz. Tüm kışlalarını ejdere kadar basıyorsun. Ejder saldırısıyla hemen şu savunmalarını yükseltiyorsun. Aradan çıkarıyorsun. Duvarlarını basıyorsun. iki üç hafta içerisinde belediye binası yediyi maxlayıp köy binası sekiz yoluna geçiyorsun. Çok güzel ilerleyeceksin bak. Köyün toparlanır çünkü daha düşük seviyelerdesin. Yani bu seviyede olsan ve köy binası dokuz on olsaydın derdim köyü net sil, yeniden başla. Yani diğer şekilde kolay kolay toparlanmaz bu köy dediğim gibi arkadaşım. Güzel demeyeceğim, kötü.
Köy dediğim bu. Bu. Vallahi bak yani fullleyeceksiniz hesabı abicim. Şu an köy binası on beşi bekliyorum dermişim. Daha iki senesi var arkadaşlar. Öyle kolay kolay on beşi getirmezler. Daha yeni savunmalar getirecekler. Yeni süper birlikler getirecekler. Daha dengeleme güncellemeleri olacak. Daha oho, bir sürü olacak arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyip like atmayı unutmadıysanız arkadaşlar bir de like atarsanız çok ama çok sevinirim güzel kardeşim. Adios amigo diyerekten bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.